Türkiye Gazeteciler Sendikası Edirne, İzmir ve İstanbul'daki 9 medya şirketiyle gerçekleştirilen toplu iş sözleşmeleri görüşmelerinin anlaşmazlıkla sonuçlandığını açıkladı. Konuyla ilgili olarak sendikadan yapılan açıklamada şu ifadelere yer verildi. Türkiye Gazeteciler Sendikası olarak 2 ay önce 9 medya şirketinde toplu iş sözleşmesi görüşmelerine başladık. Yasal sürecin sonunda bu görüşmelerin tamamı ne yazık ki anlaşmazlıkla sonuçlandı. Oysa talebimiz son derece meşru. Gazetecilerin onurlu bir yaşam sürmeye yetecek gelire sahip olması. İşverenlerse her geçen gün daha da derinden hissettiğimiz ekonomik krize, hayat pahalılığına rağmen doğruluğu tartışmalı TÜİK enflasyon rakamlarının dahi altında ücret zammı teklifleriyle geldi. Yeni örgütlendiğimiz 3 medya şirketinde işverenlerin sendika ve hukuk tanımaz tutumları nedeniyle müzakereler sonuçsuz kaldı. Asgari ücret veya asgari ücrete komşu ücretler basın sektöründe genel bir ücret olarak kabul görmeye başladı. Örgütlü olduğumuz iş yerleri başta olmak üzere medya sektörüne dayatılan bu koşulları kabul etmiyoruz. Edirne, İzmir ve İstanbul'da bulunan kimi yerel kimi ise ulusal çapta yayın yapan bu işverenleri sağduyuya davet ediyoruz. Çalışanlarınıza yaptığınız ücret zammı teklifleri ülkenin ekonomik gerçekliğinden uzaktır. Gazetecilik mesleğinin sürdürülebilmesi için basın özgürlüğünün yanı sıra ekonomik özgürlük de olmazsa olmazdır. Evinin kirasını, faturasını nasıl ödeyeceğini, daha ucuza karnını nasıl doyuracağını düşünmek zorunda bırakılan gazeteciden verimli ve yaratıcı bir çalışma beklenemez. Dolu haber boş cüzdanla yapılmaz sloganımızı tüm gazetecilere ve işverenlere hatırlatıyoruz. Gazeteciden sakındığınız her kuruş haber kalitesinden de tasarruf anlamına gelir. Bir çağrı da Türkiye kamuoyuna yapmak istiyoruz. Haberinize, haber alma hakkınıza ve habercinize sahip çıkın. Bilin ki ülkede basın özgürlüğünün önündeki engeller iktidar baskısı, cezalandırma aracına dönüşen yargı sistemi ve kolluk şiddetiyle sınırlı değil. Gazeteciler tüm bunların yanı sıra yoksullukla da mücadele ediyor. Bu vesileyle bir kez daha başta meslektaşlarımız olmak üzere kamuoyunu adil bir ücret, insanca çalışma koşulları ve editoryal bağımsızlık için birlik, mücadele ve dayanışmaya davet ediyoruz.